Selam arkadaşlar, merhabalar. T Y T Kimya denemesi çözeceğiz beraber. üç dört beşten otuz tane denememiz olacak. Burada ayrıntısını vermiş Bülent Hoca zaten. on tane başlangıç seviyesi olacak. on beş tane orta seviye olacak. beş tane de ileri seviye. Yani çözmeye geçmeden bir şey belirteyim. Çıkmış son yedi yılın sorularını çözün. Yani son günleri, son haftaları beklemeyin. Çıkmışları çözün. Bunları ara ara dinleyin, harmanlayın. Yani soruların birbirini tekrar ettiğini göreceksiniz. Hemen hemen her sınavda soruyu bir farklı şekilde soruyor. Cevap olan şeyi soruya dönüştürüyor. Yani bu kısmı çok önemlidir. Yani çıkmışları sona bırakmayın. Şimdi bir an önce çözün. Yani en azından yol haritası çizerken nereye dikkat edeceğinizi çok daha iyi görmüş olursunuz. Birinci denememizde başlıyoruz. Birinci sorumuz şöyle. Bir boya fabrikasında, şöyle yapalım. Çalışan kimyager boyanın bileşenlerine ayrılarak bileşenlerin miktarının, bakın püf nokta burası, ve cinsinin belirlenmesiyle ilgili görevdedir. Şimdi neyin peşinde bu? Miktar. Miktar demek yani şu sorunun cevabı değil midir? Ne kadar? Eğer ben ne kadar sorusunun cevabını arıyorsam nicel analiz yapıyorum. Nicel analiz. Cins dediğim şey ne var? Ne kadar miktarı belirtirken ne var ise nitel analiz yapar. Demek ki nitel ve nicel analizden bahsediyorsam ben, benim aradığım şey analitik kimyadır. Birinci sorumun doğru cevabı A şıkkı oldu. Geldim ikinci soruya. Şimdi ikinci soruda periyodik sistemin A gruplarında, şu başını kaçırmamalıyız. Başında bana verdiği bilgi çok değerlidir. A gruplarında ve aynı periyotta. Şimdi soruyu çözüyor öğrenci arkadaş. Yani aynı grupta kısmını kaçırıyor. Başını güzel okuyacağız. X, Y, Z elementlerinin ilk dört iyonlaşma enerjileri kilojül mol cinsinden aşağıdaki tabloda verilmiştir. X, Y, Z baktım değerleri vermiş bir, iki, üç, dört. Şimdi X'in kaç tane iyonlaşma enerjisi var? üç. Zaten bir atomun elektron sayısı kadar iyonlaşma enerjisi vardır. Ya daha doğrusu protonu kaçsa demek ki bunun proton sayısı kaçmış? üçmüş. Burada biz değerlik elektron sayısını bulurken şuna bakacağız. Ardışık gelen iyonlaşma enerjilerini böleceğim. ikiyi bire, üçü ikiye, dördü üçe. üç buçuk veya dört kat. Bunu aşan bir oran oluşuyorsa oradan keseceğim. Mesela beş yüz yirmi, yedi bin üç yüz buradan kestim. Değerlik elektron sayım kaç oldu? bir. Bu bana neyi verir? Grubunu verir. bir olduğuna göre bu nerededir? bir A'dadır. Geldim Y'ye. Bunun proton sayısını bulamam ama X için bulabilirim. üç dediğim şey lityumdur. Geldim buraya sekiz yüz doksan dokuz, dokuz yüzde iki katına çıkmış. bin yedi yüzden on dört bin.
Yani buradaki artış dört buçuk beş katını, iki bin bile olsa yedi kere iki on dört. yedi katını bile geçmiş. Değerlik elektron sayım iki olacak. Bu nerededir? iki A'dadır. Geldim Z'ye sekiz yüz üç katı olmuş. iki bin dört yüzden yarısını ilave etmişim. üç bin altı yüz olmuş. dört bin olsa bile altı buçuk katı gelmiş. Ta buraya kadar yirmi beş bin olmuş. Demek ki şurada kaç tanesini rahat koparabilmişim ben? üç tanesini. Değerlik elektron sayısı üçtür. üç A'dadır. Şimdi aynı periyotta olması çok değerli. O zaman sağa doğru gittikçe atom numarası artacaktır. Bunların atom numaralarının artışı üç A'daki büyüktür. Yani Z büyüktür, Y büyüktür, X olacaktır. Doğru cevabım C şıkkıdır ikinci soru için. Geldik üçüncü soruya. Şöyle biraz büyütelim şunu. Büyütebilecek miyiz bakalım. Çok da büyütemiyoruz işin doğrusu. Şöyle. Soruyu bir okuyalım, yukarı çekeriz. Bir atomun bağ elektronlarını kendine çekme yeteneğinin ölçüsüne elektronegatiflik denir. Şimdi bu tanımları çok iyi bilmem lazım. Hatta ders yaparken soruyorum. Tanım soruyorum. Öğrenci arkadaş diyor ki hocam soruyu görelim. Elektronegatiflik nedir? Çekmedir hocam, çekme. Elektron alma değil. Elektronları çekme kuvveti. Hangi elektronları çekiyorum hocam ben? Bağdaki elektronları. O zaman bu elektronegatiflik nerede vardır? Kovalent bağda vardır. X, Y, Z halojen atomları arasındaki halat çekme oyununun sonuçları aşağıda verilmiştir. Bu oyunda halatı kendine doğru çekerek rakibini kesikli çizginin diğer tarafına geçiren oyuncu oyunu kazanır. O zaman burada kimin büyük olduğunu anlamaya çalışıyorum. Birinci şekilden, birinci şekilden Y büyüktür X. Nesi büyüktür? Elektronegatifliği. Yani elektronları çekme gücü, halojen bunlar. İkinci şekilden de baktım Z büyüktür Y olmuş. O zaman Y büyük X, Z büyük Y olduğuna göre Z büyük, ikisini birleştirdim. Z büyük, Y büyük, X olacak. Ben şimdi neyi buldum? Z büyük, Y büyük, X. Halojenlerin elektronegatifliği yukarı doğru artar. Yukarı doğru artıyorsa o zaman Z en yukarıda olacaktır. Altında Y olacaktır. En altta da X olacaktır. C şıkkında aradığım cevap duruyor arkadaşlar. Halojen dediklerim yukarıdan aşağıya doğru veya aşağıdan yukarıya doğru elektronegatiflik değerleri artar. Peki bir tane mol sorusu. Hava yastığının kaza anında şişmesini sağlayan tepki ve denklem aşağıda verilmiştir. Sodyum azit dediğimiz maddedir. Sodyum zaten şişmeye sebep olan faktör buradaki azot gazıdır. Ne diyor bana? Buna göre yirmi altı gram sodyum azit katısının harcanması ile oluşan N iki gazı normal koşullarda kaç litre hacim kaplar? Ya ben buraya bir yıldız atıyorum. Şunu ısrarla söylüyorum. Normal şartlar, oda koşulları çıktığında hacim kullanacaksan elimdeki maddenin ne olması lazım? Gaz olması lazım. Buna çok dikkat etmem lazım. Bak katı verir, sıvı verir, ruhun duymaz. Orayı bir önce halletmemiz lazım. Yani elimdeki maddenin ne olması lazım? Gaz olması lazım. Peki geliyoruz.
yirmi altı gram sodyum azit. Bunu ne yapıyorum? Hemen Na, şöyle şuraya yapalım. Na N üç. Sodyum yirmi altıdır. Azot üç çarpı on dört olacaktır. Bunları ne yapıyorum? bir molünü buluyorum. yirmi altı artı kırk iki. üç kere dört, evet kırk iki, yirmi üç burası. yirmi üç ne yaptı? Topladık burayı. beş, altmış beş gram bir molü. E bir molüm altmış beş gramsa N eşittir M bölü M A'dan benim elimdeki yirmi altıdır. altmış beşe böldüm. Ne yaptı? on üçe sadeleştirsek burası ne olur? iki olur. Burası beş olur. sıfır virgül dört mol oldu. Elimdeki şu madde, yani yirmi altı gramım ne oldu? sıfır virgül dört mol. Elimde şu an bundan sıfır virgül dört mol oldu. Peki bu sıfır virgül dört mol tepkimeye girdiğinde sıfır virgül dört molüm tepkimede açığa çıkan azotun molünü bulmaya çalışıyorum. Bundan iki mol var. iki molden üç mol oluşuyorsa sıfır virgül dörtten de şöyle gösterelim. sıfır virgül altı mol oluşur. Elimde şu an sıfır virgül altı mol azot gazı var. E bir molüm ne kadar? yirmi iki virgül dört. O zaman sıfır virgül altıyı da yirmi iki virgül dört ile çarpıyorum. on üç virgül kırk dört olacaktır. Hocam geçişi yaparken yani dikkatli takip etmeniz lazım. yirmi iki virgül dörtte burayı çarptık. Peki geldik beşinci soruya. Ne diyor beşinci soru bana? Aşağıda zeytinden sabun sırası yapımı sırasında gerçekleşen olaylar sırasıyla verilmiştir. Buna göre sabun yapımı sırasında gerçekleşen olaylardan hangileri kimyasal değişimdir? Neyi arıyorum ben? Kimyasal değişim olanları arıyorum. Peki gelelim bakalım. bir. Zeytin çekirdeklerinin çıkarılması, bu fizikseldir hocam. Kimyasal bir olay yok burada. Kimyasal olduğunu anlamak için ya gaz çıkışı olacak, ya çökelme olacak, ya pH'ta bir değişim olacak. Çekirdeği çıkarılan zeytinlerin ezilerek kuvvet uyguluyorum. Yağının çıkarılması, hocam burada fiziksel bir değişim var veya mekanik parçalanmadır. Bu da fizikseldir. Oluşan zeytinyağı üzerine sodyum hidroksit ve su ilavesi. İşte bu kimyasaldır. Bu arada zeytin dediğim şey asidik bir şeydir. Yani zayıf asit dediğimiz şeydir bu. Karışımı kıvama geldikten sonra kalıplara dökülerek bir süre beklemeye alınması. Bu da fizikseldir. Kimyasal bir süreç yok burada. O zaman benden istenen şey kimyasal olan yalnız üçtür. Doğru cevabım Bursa'dır. Peki geldik altıncı soruya. Biraz küçültelim. Soruyu bir okuyalım. Sonra çözerken büyütürüz.
Bakır kaplarda zamanla, şimdi bakır dediğin şey Cu'dur, yarı soy metaldir. Onu bir buraya not edelim. Yarı soy metal. Aktifliği az olan bir metaldir. Zamanla oluşan kireç tortularının giderilmesi için içerisindeki kireç tortularının bulunduğu bakır kapların üzerine şekilde belirtilen maddeler ilave ediliyor. Deney sonucunda birinci kapta kireç tortusunun dağıldığı, ikinci kapta herhangi bir değişikliğin olmadığı, üçüncü kapta ise kireç tortusunun dağılmasının yanında bakır kabın da aşındığı gözleniyor. Buna göre X, Y, Z maddeleri aşıklarından hangisi olabilir diyor. Hocam şunu düşüneceğim. Birincisinde kireç ne? Nasıl bir madde? Kireç dediğim şey, şöyle biraz büyütelim burayı. Kireç bazik bir maddedir. Şöyle bunu buraya not edelim. O zaman kireci çözen maddenin ne olması lazım? Asidik. Yani X'teki madde ne olmalı? Asit olmalı. Ama bakırla tepkime vermediğine göre ya zayıf asit olacak, ama üçüncüsünde de asit var. Ama bu kullandığı asit ya kezzaptır H N O üç veya zaç yağıdır H iki S O dörttür. Yani bakırla, gümüşle, civayla tepkime veren iki tane asidim var. Hem kuvvetli olacak bunlar hem de yapısında ne olacaktır? Oksijen olacaktır. Burası önemliydi. Peki ikide Y'de ne olması lazım? Kireçle tepkime vermediği zaman demek ki bu bazik bir madde olmalı. Şıklara gideceğim, arayacağım. Yani buradaki asit kuvvetli olsa oksijen olmamalı. Zayıfsa zaten işimi görür. B'deki yani Y dediğim madde bazik olmalı. Z'deki de kezzap veya zaç yağından biri olmalı. Peki gelelim bakalım neler var elimizde. Deney sonucunda birinci kapta kireç tortusunun dağıldığı. Bunları okuduk. X, Y, Z. Z kezzap bu işimi görür. Bu işimi görür. Çamaşır suyu olmaz, olmaz, olmaz. Demek ki C, D, E şıklarını attım. Geldim sirke. Bu olmadı. Buradaki bazik olmalıydı. Şuna biz ne dedik? Bazik madde dedim. Burası asit olmalıydı ama bu asit nasıl bir şeydi? Ya kezzap olmalıydı ya da H iki S O dört olmalıydı. Bu işimi görmedi. Doğru cevabım altıncı soru için A seçeneği oldu. Peki devam ediyoruz. yediye bakıyoruz. Dış basıncın bir A T M olduğu ortamda benzen ve asetonun kaynama sıcaklıkları aşağıda verilmiştir. Şimdi bir kere kaynama noktasının büyük olması bağların sağlam olduğu ile ilgilidir. Yani şunu hemen yazabiliriz biz. Moleküller arası çekim kuvveti M A Ç K. Moleküller arası çekim kuvveti arttıkça kaynama noktası artar, buhar basıncı azalır, viskozite artar. Hocam bunu bilmem lazım. Yani moleküller arası çekim kuvvetinin büyüklüğü Kaynamayı arttırıyor. Benzen ve aseton ile ilgili hangileri doğrudur? Kimin kaynaması daha büyük? Benzenin. O zaman benzende bağlar daha güçlü. Benzenin moleküler arası çekim kuvveti asetondan daha büyüktür. Bir doğrudur. Geldim ki elli derecede, yani kaynamanın altında, burası seksen burası elli altı olduğuna göre kaynama noktasının altındalar bunlar. Benzenin buhar basıncı asetondan daha büyüktür. Yanlış oldu. Kaynama noktası büyük olanın buhar basıncı düşüktür. üç. Aynı ortamda kaynamaları sırasındaki buhar basınçları eşittir. Doğrudur. Kaynama anında hocam burayı not edeceksin. Buhar basıncı bütün maddelerin o anki açık hava basıncı bulunduğu ortamın basıncına eşittir. Doğrudur. Doğru cevabım bir ve üç oldu. Değerli arkadaşlar teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. İyi çalışmalar. Hoşça kalın.